Bir, kızı çok sevmiştim Gitmiştik kaçırmaya Jatlar çelik camlar filip Çaça bir şahin ile Kızın evinin önünde Baktık ki iki züppe Onlar da gelmişler kıza sünmeye Şekilleri çok yerinde Altlarında var Porsche Yanaştık biz de son sesle Dik dik baktılar bize Camdan uzattık kafayı Hayırdır ulan iple Söylesene bize şekliniz kime Davutlar güldüler bize, baktılar halimize mı atıyorsunuz, botlu şahininizle Bir anda girdim tribe, verdim sesi teyibe, Ara gazlayıp da vurdum drift'e Abarttı egzozun sesi, illetti mahalleyi Ve sonunda çıkıverdi, manitanın pederi Hayırdır be gençler dedi, gecenin bu saati Söyleyin bakalım Arabadan ini verdim, babasına seslendim. Ben seni kızını sevdim, ona gönlümü verdim. Şimdi istiyorum kızı, o kalbimin hırsızı. Vermezsen eğer sen kaçırırım kızı. Zengin içleri de oradan hemen atlayı verdi. Lavuk poşesinden indi, gösterdi hediyeyi. Pırlanta bir yüzük ile pahalı gelinliği. Peder gevşedi. Karamı tav etti seni Hor görmesen bu genci bu genç elinde oynatır Senin gibilerini Söyle kızım gelsin lan hemen şimdi Bir baktım ki kız kapıda Elinde çantasıyla açtım Şahin'in kapıyı Ben büyük bir heyecanla barı verdi bir anda o Başladı yaklaşmaya Binip gitti piçin arabasına Para nasıl bir şey böyle yeter size Bakkaldık biz yine şahinimizle Şimdi ne mi yapmaktayım illegal yarıştayım Yan veririm sokaklarda Polisten kaçmaktayım O biçim ses sesi sattım Kedi kahta poçattım Şahine binmeyenin alına koyayım Lay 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 lay